Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte zyxel modem arayüz şifremi unuttum, hangi adımları takip etmem gerekiyor sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Burada kullanıcılar modem arayüz şifreni unuttuklarında yapabilecekleri bazı işlemler var. İşte sıfırlama, modeminizin arkasında ya da yanında yer alan etiket üzerindeki şifreyi okuma gibi işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Hala arayüz şifrenizi ne diyelim bulamadıysanız zyxel modeminizin müşteri hizmetlerini arayabilir. Onlardan teknik olarak yardım isteyebilirsiniz. Ama dediğimiz gibi bu iki adımdan birini yaptığınız takdirde genel itibariyle arayüz şifrenize direkt olarak erişim sağlayabileceksiniz. Biliyorsunuz zyxel modemler son derece kullanışlı bir hizmet sunmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.